Sen var ya bittin oğlum sen. Ya. Hadi ulan, korkmuyorum lan senden. Ca! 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 Korkmuyorum lan senden. Olamaz olamaz olamaz, ne yapacağım ben? Ya çift çift. Ya. Güzel bir intikam hiç fena olmaz. Ah. Ah şimdi sen görürsün. Ya şimdi sen buraya. Ya. Ah. Ni a ya uya. Aa bırak beni. Aa, acıyor acıyor dur yapma. Daha bitmedi. Gel gel burada bunu yapacağım gel. Aa, ay, aa. Sen başarılı olmuş olabilirsin. Ama kardeşin olamadı. Ah, Emir. Git sen kendini kurtar. Beni bırak. Ama abi. Evet. <sighs> Tamam abi. Yakala ulan şunu. Ah. Kadın şeyden arkamdan hemen kaçmam lazım. Ah. Ona ne yapacaksınız? Ona bir şey değil. Ama sana bir şey yapacağız. Neredeydi benim bu baltam? Hı. Hadi bakalım. Gel bakalım. Ah, ah, ah. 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 <laughs> Hepsi benim suçum. Onu koruyamadım. Onun yanından gitmeyecektim. Abi aç kapıyı. <laughs> Gideyim de bari durumu söyleyeyim. Evet doktor bey, abimin durumu nasıl? Şu anda iyi, iyi diyemem. Ama gerçekten karnından çok fena hasar almış. Şimdi yoğun bakım almamız gerekiyor. Ama şu kötü, şu iyi haber ki şu anda iyi, durumu iyi ama henüz iyi diyemem. Diyemem. Ama belki ölmüş olabilir. Hayır, hayır, benim abim ölmez. Benim abim güç, güçlü adamdır.
Şimdilik sizi dışarıya almamız gerekiyor. Ama neden? Neden? Üzgünüm efendim. Şu anda hastanemiz kötü bir durumda. Sizi dışarıya alabilir miyiz? Beş dakika bile göremez miyim? Peki. Bak bakalım. Evet. Doktor gitti. Beş dakika almam izin verdi. Abi. Abi. Of ya, ses vermedi. Neyse ben artık gideyim. Hep bir dakika. Kuru kuru getirmez. Baltam hazır. Silahım hazır. İntikamımızı alacağım. Abime kimse sataşamaz. İntikamımı alacağım. Benim abime zarar verildiyse kalbime zarar verilmiştir ulan. Aa kanka bak kim geliyor. Ha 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 ha. He, aynen kanka ya. Bize bize bir şey yapabileceğini sanıyor. Yazık. Neden bunu yaptılar? Korkuttun. Benim abime kimse vuramaz. İlk önce senden başlayalım. Skibidi Toilet. Abime kimse öldüremez ya. Ya a o ha a a al. Şunu da al. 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 Al al al. Dur dur, daha bitmedi. Hemen senin sifonda çekelim de. He. Çş, o aklın başına gelsin. Aa, İşte böyle olur. Bunu abime bulaşmadan önce düşünecektin. Sıra sende. Gel bakalım. Kiyak. Kiyak. Hop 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 ha ha. Iskaladın. Hemen ben kaçayım. Ih, onu elimden kaçırdım. Neyse. Bir kardeşime bakayım. Hmm, Hı? Hı? Evet. Doktor yok. Çağır bakalım sen. Şimdi sana güzel bir güç vereceğim. Ha, oldu işte. Artık benim kontrolüm altındasın. Şimdi git ve abini öldür. Abin diyorum ya, sen onun abisi. Benim de hadi git. Git ve kardeşini öldür. Oh, bana ne oluyor? Başım da dönüyor. Ha? Emredersin patron. Hadi git, hadi git. Tamam. Ya. Hadi bakalım. Abimi ziyaret etmeye gideyim. He? O da ne? Abi. Ya. Devamı yani part beş, yani final bölümü final bölümü çekmemi istiyorsan hemen şimdi kanalıma abone.